I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got
Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda hem lastiklerimizi değiştireceğiz hem de yani sağ ön jant ve tekerin balansını ayar ederken nasıl, iyi mi değil mi diye fark ettik ki jantta böyle bir eğilme olmuş. 230-240 kilometreden sonra direksiyon bayağı bir titriyor, yani sağ taraf bayağı bir zıplattırıyor arabayı. Ona da bir baktıracağız. Daha geçen gördüm. Burada da yumurtamız çıkmış. O yüzden tam zamanı lastiklerimizi de aldık. Michelin Pilot Sport 4S. Onları bir güzelce altına takacağız. Taze. Şimdi herkes çok merak ediyor. Abi sen jantları nerede yaptırıyorsun? Jantın boyası attığı zaman, kaldırıma sürttüğün zaman, jantta böyle bir parça ıstırıldığı zaman mesela onları nasıl gideriyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Nerede yaptırıyorsunuz? Size bu sorular hakkında bir cevap vereceğim. Gelin bakalım. AT Poedercoaten, yani birçoğunuz Instagram'dan 123 Velgenreparatie adından takip ettiğiniz jant şirketindeyiz. Jant yapma, jant restore etme, ondan sonra jant boyama, jant tadilatı, artık aklınıza ne geliyorsa bu şirkette oluyor. AT Poedercoaten. Bunu daha önceden zaten Golf 7 R'ımızın jantını da burada yaptırmıştık. Arkadaşlar jantlarınızı yaptırmak istiyorsanız ya da herhangi bir janta boya atmak istiyorsanız mesela Poedercoat sistemiyle burada gerçekleşiyor. Bu renkleri mesela alabiliyorsunuz, seçebiliyorsunuz burada. Standart renklerini buraya koymuşlar. Mat oluyor mesela, gloss black oluyor, gunmetal gri oluyor. Ne bileyim bak beyaz renkli var. Şeye güzel yakışır. RS3'e böyle rally tip yaptığın zaman <laughs> altına böyle beyaz. Gelin bakalım şimdi size mesela bir jant geldi. Bir jant geldiği zaman neler yapılıyor, nasıl yapılıyor onları gösterelim.
of my head I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I
Haliyle araba böyle geliyor. Buradan köprüye çıkıyor. Köprüde jantlar sökülüyor. Oradan buraya bir konuluyor balans makinesine. Burada işte jant eğik mi değil mi, nedir ne değildir, nasıl yapabiliriz diye burada grafiklerden bu alet sayesinde ölçüm yapılıyor. Bu ölçümler yapıldıktan sonra bildiğiniz gibi bu aletten lastikler sökülüyor. Ve eğer jant eğikse, düzelmesi gerekiyorsa, yani bizdeki olacak olan şey yani bu torna aletine koyuyorlar. Hani jant düzeltme aleti diyorlar artık buna. Eğikleri vesaire onları buradan giderebiliyorsun. Ateşleme sistemiyle vesaire. Ayrıca bu alet Türkiye'den geliyor arkadaşlar. Türkiye'de üretiliyor. Türkiye'den başka hiçbir yerde yok. Türk malı yani. Buraya jantımız gelecek. Ondan sonra burada işlem yapılacak işte. İşlem görüldükten sonra inşallah jantımızda fazla bir sıkıntı yoksa daha fazla bir işleme girmeyecek bizim jantımız büyük ihtimal. Ama diyelim ki jantımız gerçekten mesela şu görmüş olduğunuz jant. Uf, bu bayağı bir sıkıntılı. Bu geldi. Ne yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Arkadaşlar buradan geliyor. Jantınız burada temizleniyor. Burada işte Su sıkılıyor vesaire. Daha çok hamle gerekiyorsa mesela komple powder coat yapılacaksa, boya atılacaksa janta ileride kemikalli havuz var. Havuzun içinde jant orada temizleniyor. Buradaki temizleme ile oradaki temizleme ayrı. Çünkü kemikalli olan bir jant ortalığı pislettiği zaman mesela burada yeni boyanmış bir janta falan geldiği zaman işin bunları etmemesi için o ayrı. Bu basit işlem için, bu bizim işlem için mesela jant temizlemek için. O da oradaki kemikal banyoda mesela o daha demin gösterdiğimiz jantı orada temizliyorlar. Oradan mesela yan tarafta kumlama yapıyorlar mesela. Jantı kumluyorsun. Kumlama yapıldığı zaman üstündeki pislik falan vesaire hepsi gidiyor. Oradan sonra jant geliyor mesela. Eğer bir işlem görmesine gerek kalmıyorsa CNC'ye giriyor. Görmüş olduğunuz gibi burada yine bir CNC aleti var. Burada jantlar orijinal bir şekilde kesiliyor. Bak üstünün yüzeyi orijinal hale getiriliyor. Zaten bayağı bir jantın şeyi çıkmış buradan. Ama varsayalım ki buraya girmeden önce daha kaynak maynak yapılması gerekiyorsa onu da yapıyorlar. Dolduruyorlar. Oradan sonra yine aynı şekilde CNC'ye giriyor. CNC'den girdikten sonra yıkanıyor vesaire. Bak burada jant fırınımız var. Burada jant yıkanıyor. Ondan sonra acaba powder coat mesela istedin ya, powder coat yapmak istedin mesela. Getiriyor, geliyorsun. Her şey hazırlandıktan sonra burası komple powder coat bölümü. Bu da arabanın jantları istediğin renge göre powder coat yapılıyor. Powder coat yapıldıktan sonra da CNC'ye sokup jantı çıkartabiliyorsun. Mesela bak görüyor musun? Bunu ilk önce boyuyorsun. Powder coat yapıyorsun. CNC ile de bu etrafını çıkartıyorsun geri. Orijinal şekilde. O şekilde burada işlem görülüyor. Bunlar da ayrıyeten bak bitmiş olan, yapılmış olan jantlar görüyor musun? Haman diyor bak.
Güzel aman.
Bak Mercedesçiler bak, AMG'ciler görüyorsunuz bak.
Bunlar seveyim.
Anıl görmesin bunları bak. El koyar yoksa bunları. RS3 jantları burada. Yine Mercedes jantları. Bayağı bir Mercedes var, Audi var. Bayağı bayağı da proje geliyor arkadaşlar. Lamborghini olsun, Ferrari olsun. Geçen bayağı birkaç tane jant gelmişti. Onları da yapıyorlar. Yani her türlü, her markaya ait. Ne kadar zor olursa olsun bunlar sağ olsunlar o jantları sizin için hallediyor. Bizim için hallediyor. Ayrı zamanda burada powder coat da yapılıyor. Yani sadece jant değil. Mesela diyelim şuna mesela cam kapı olacakmış. Kapının profilleri. Şimdi moda ya evlerin içinde böyle demirden kapı, içine cam koyuyorlar. Ondan sonra onun kafesini de burada hazırlayıp powder coat'u yapıyorlar arkadaşlar. Yani renge katıyorlar. Ama diyelim skuterım var. Mesela Vespa. Vespa'nın etrafındaki şeyleri, çerçeveleri. Onları da powder coat'u yapıyorlar istediğin rengi. Mesela restorasyon yapıyorlar. Böyle düştün, çizildi, kırıldı ya da ne bileyim büküldü. Onları güzel bir şekilde yapıp düzeltip powder coat'u yapıp geri teslim ediyorlar. Tabii bu powder coat davası, yani boyama davası sadece metal ürünlere geçerli. Yani plastik bir şey mesela powder coat yapılmıyor. Onun gibi şeyler. Arkadaşlar powder coat olduktan sonra da bu fırına giriyor. Çok devasal. Soktuğun zaman böyle mesela bak görüyor musun? Jantlar orada asılı. Sokuyorsun, çıkartıyorsun. Jantlar bir güzel kuruyor, ısınıyor. Her şey tas tamam oluyor. Ondan sonra üzerine blank lakla, blank boyayla, vernikle üzerine geçiyorlar. Tertemiz boyan bir şekilde kavlamıyor, okside etmiyor vesaire. Şurada yine taşlama şeyleri var, yuvaları var. Burada jantı sokuyorsun içine yine kumlama, taşlama her şey orada oluyor. Ya bak Sinan, burada yeni gelen projeler var. Bak bu jantların kenarı, bak görüyor musun jantın kenarı eğilmiş. Şurada bir Jaguar seti var bak. Bu yapılacak. Bu da daha dün gelmiş.
Komple 4 jantta yapılması lazım. Hep kaldırım kenarına vurmuşlar. Bak burada hidrodep var. Yeni yeni projelerle geliyorlar. Hidrodep yapıp üzerine yine vernik atıp güzel bir hava katıyor. Bak bunlar yapılacak. Audi RS'in jantları bak.
Güzelmiş bunu.
Alalım mı sana? Odana az.
Tamam.
<laughs> Burada yine bak.
Uf.
Yine BMW M kenarları hep kaldırım izi. Şuraya baktığımız zaman yine Volvo'nun kaldırım izli jantları. Bunlar hep bu şekilde geliyor. Günde yani haddi hesabı yok. Herkes bir jantını vuruyor, sürtüyor, çukura düşüyor, bir şey yapıyor. O yüzden öyle bir şey başınıza gelirse 123 Velg Reparatie diye Instagram'dan yazdığın zaman veya AT Poedercoaten diye Instagram'dan girdiğin zaman bu şirket karşınıza çıkıyor. Bizim selamımızı söyleyerek buradan bilgi alabilirsiniz. Ayrıca bu da bizim yeni lastiklerimiz. Allah izin verirse bunları da altına takacağız arkadaşlar. Jantımızı da yaptıktan sonra artık yollara akacağız.
Fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.
Evet arkadaşlar, bu jantın yapım aşamasını komple sizlere şu an göstereceğiz. Baştan sona kadar.
So freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue Keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 saatlik bir işlemden sonra jantlarımız tas tamam geri ayarlandı. Üzerine yeni lastiklerimiz takıldı. Michelin Pilot Sport 4S 19 inç önler, 20 inç arkalar. Bak jant koruma payı biraz daha fazla bu lastiklerde. Öbür Pirelli'lerde o daha iyi değil, yani o kadar iyi değil. Eski lastiklerimiz. Arkalar bayağı bir yıpranmış ama en önemlisi de araba çok yattığı için teker böyle böyle dalgalanmış. Ona da gerek yok. Yumurtamız da çıkmıştı. O da gitti artık. Ön jantımız da yapıldı. Böyle zıp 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 zıplıyordu. Şimdi görüntülerde görürsünüz.
Fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling.
Onu da bu şekilde hallettik. Evet, daha önce de demiş olduğum gibi AT Poedercoat'ta ve 1, 2, 3, 4 Velgenreparatie'de herhangi bir jantınız varsa, scooter, motor parçanız varsa Poedercoat yapılacak veya da tamir görülecek jantlar olsun, yeniden boyanacak jantlar olsun. Bunlarla irtibata geçebilirsiniz. Bize selam söylerseniz belki size güzellik yapabilirler. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir videoda sizinle tekrar görüşmek üzere. Biz artık arabamızı alıp bir güzelce yırtılmaya çıkacağız Allah izin verirse. Havada biraz kötü ama sağlık olsun. Kalın sağlıcakla. Kapat la kapat.
Fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd.